Poşetteki ürünlerim ve buradaki bu müthiş ürünlerin hepsi size gidecek. Herkese selam. Eğer kabul ederseniz sizin için kocaman bir paketim var ve bunu size hediye etmek istiyorum. Hemen hızlıca paketin içeriğine geçeceğim ama öncesinde söylemek istediğim bir şey var. Ben normalde Advent Calendar çekilişi yapacaktım fakat hiçbir yerde bulamadım. Asla stoğu yoktu. Hiçbir yerde yoktu bu arada. O yüzden kendi imkanlarımla böyle kullanmaktan hoşlandığım, kullanmayı sevdiğim ürünlerden oluşan bir paket hazırlamak istedim sizler için. Hızlıca içeriğine geçebiliriz. İlk olarak paketimizin içinden Rare Beauty'ye ait bir allık çıkıyor. Bu Hope rengi. Paketi bu şekilde. Rengi de bu şekilde. Hızlıca ikinci ürünümüze bakalım. Kullanmayı inanılmaz sevdiğim, her sürdüğümde gerçekten bakın abartmıyorum. Her sürdüğümde sorulan maskaralardan bir tanesi. Fenty'nin maskarası çıkıyor içinden. Bu şekilde bir paketlemesi var. Fırçası da bu şekilde. Üçüncü ürünümüz. Üçüncü ürünümüz de yine inanılmaz sevdiğim, kullanmaya bayıldığım, hatta elimin ondan başka pudraya gitmediği bir pudra. Çoğunuz tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Huda'nın pudrası. Bunun rengi Sugar Cookie. Bu şekilde bir paketlemesi var. Böyle görünüyor. İnanılmaz seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Bunu siz de mutlaka kullanmalısınız diye düşündüm ve sizin için de bir tane aldım. Dördüncü ürünlerime geldik. Sephora'dan iki adet gloss'umuz var. Bu rengi benim en sevdiğim renklerden bir tanesi. Paketimizden tekrar Rare Beauty'ye ait bir allık çıkıyor. Bu allığın diğer allığa göre farkını hemen anlatacağım. Öncelikle ambalajını göstermek istiyorum. Bunun ambalajı diğerine göre çok daha farklı. E, formülasyon olarak da bir önceki gösterdiğim allık e, mat formda bir allık. Ama bu, bu tamamen ışıltılardan oluşan, yüzünüzü inanılmaz sağlıklı gösteren, ışıl ışıl duran bir allık. Yani bunu kullandığımız zaman herhangi bir highlighter ürünü kullanmamıza gerek kalmıyor. Çok çok sevdiğim allıklardan bir tanesi daha. O yüzden sizin de bir tane olsun istedim. Ve gerçekten bu dünya üzerinde, bakın abartmıyorum, en sevdiğim markalardan bir tanesi olan, ki mutlaka bilenleriniz biliyorlardır, A D V B'nin Stain Lip Jellerinden bir tanesini de size hediye etmek istiyorum. Bu Bitten Cold rengi. Renginin bu şekilde mor durması asla gözünüzü korkutmasın. İnanılmaz bir üründür. Çok az miktarda sürdüğünüzde hafif tatlı bir pembeliği oluyor. Bu tamamen bir kış rengidir bu arada. İnanılmaz seviyorum. Çok yoğun uygulamak istediğiniz zaman tamamen bu rengi de elde edebiliyorsunuz. Ama tamamıyla sizin kontrolünüzde olan bir ürün. Kullandığınız zaman